Merhaba, videoma hoş geldiniz. Haftaya Ay Yengeç Burcu'nda başlıyoruz. Pazar günü zaten belirtmiştim. Ev, aile, yuva konuları daha gündeminizde olacak. Bunun haricinde zaten dördüncü evinizde ilerlediği için işte gayrimenkuller, ev, ailenizle ilgilenmek, evinizle ilgilenmek gibi gündemleriniz olabilir. Ancak öğleden sonra 4 gibi Ay ile Kiron arasında bir kare açı oluşuyor. Burada bir takım gerginlikler olabilir evinizle, ailenizle veya sağlığınızla ilgili. Ailenizin sağlığıyla ilgili olabilir, sizin sağlığınızla, özellikle baş bölgesi. İşte migren, baş ağrısı gibi, tansiyon gibi konulara dikkat etmenizde fayda var. Onun haricinde mide sindirim sistemi gibi sorunlar olabilir. Daha kendinizi hassas hissedebilirsiniz. Hani evle ilgili bir takım hassasiyetiniz olabilir. Daha sonrası yine Merkür Jüpiter arasında bir karşıt açı var. Bunu da yine anlatmıştım pazar günü için. İletişiminize yine bugün de dikkat etmenizde fayda var. Konuları abartmayın. Geçmiş konuları sürekli sürekli ortaya çıkarmayın. Çünkü Merkür'de, Jüpiter'de burada retro halde geçmiş konular, geçmiş krizler. Bunları tekrar konuşmak, iletişimi abartmak, konuşmayı abartmak, fikirleri abartmak. Burada ne olacak? Size sıkıntı verecek. Bunlardan kaçınmak gerekiyor. Yine burada Merkür nerede? İkili ilişkilerle ilgili geçmiş konular, eşinizle, ortağınızla ilgili geçmiş konular biraz abartıp biraz gerginlik yaşayabilirsiniz. Bundan uzak durun veya yapamayacağınız sözleri vermeyin. Onun haricinde Güneş'te Plüton arasında bir üçgen açı var. Bu üçgen açıda sizin hangi evinizde? 6 ve 10. evinizin arasında. Tabii bu açıda bizim motivasyonumuz, enerjimiz çok güçleniyor. Egolar çok güçleniyor. Kendinizi çok güçlü ifade edebilirsiniz. Görünmek, göstermek, ortaya çıkmak isteyebilirsiniz. Yapmayı düşündüğünüz işleriniz varsa bugün daha derinlemesine analiz yapabilirsiniz. Analizleriniz bugün çok yoğun, çok güçlü olabilir. Bu yüzden bu enerjiyi kullanabilir ve işlerinizi halledebilirsiniz. Yine koçların 6.
ve 10. evlerinde gerçekleştiği için işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili güçlü destekler görebilirsiniz. Önemli gelişmeler olabilir. Günlük hayatınız, işiniz, kariyeriniz, sağlığınızla ilgili olumlu, güçlü gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bir işiniz varsa mesela ya da bir para kazanma, iş konularınız varsa mesela bugünü kullanabilirsiniz o parayı elde edebilmek için ya da o işi elde edebilmek için. Salı gününe geldiğimiz zaman, evet, Salı günü Ay Neptün arasında öğlen 11 gibi bir üçgen açı oluşuyor. Su üçgeni daha duygusal, daha verici, daha yardımlaşmaya, paylaşmaya hazır duygular içerisinde olabilirsiniz. Aynı şekilde siz de yardım alabileceğiniz, yardım gelebileceği güzel bir enerji. Yaratıcı yetenekleriniz, hayal gücünüz, hisleriniz çok güçlü olabilir. Bu pozitif enerjiyi kullanabilirsiniz. Nasıl işte şifa enerjisi olarak meditasyon, bilinçaltı, EFT, biyoenerji gibi olumlu çalışmalar, şifa çalışmaları yapabilirsiniz. İsteklerinize tamamen odaklanıp dualar edebilirsiniz. Çok daha güzel, güçlü enerjiyi kendinize çekebilirsiniz. Enerjiler içinde çalışabilirsiniz. Çünkü belli saatler vardır. O saatlerdeki dualar çok daha hızlı gerçekleşir. Daha çünkü olumlu enerjiler vardır. Şimdi onun haricinde Ay 4. evde, Neptün 12. evde. Yine ailenizle ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Aileden bir destek görebilirsiniz. Ailenizle ilgili bir şifalanma olabilir. Ya da sizinle ilgili bir şifalanma gerçekleşebilir. Ev, aile konularıyla ilgili olumlu bir süreç olabilir. Onun haricinde Venüs ve Uranüs arasında bir üçgen açı var. Yine 6 2. ev arasında. Bu da nedir? Venüs-Uranüs üçgeni ikili ilişkilerde ani beklenmedik karşılaşmalar, sürpriz gelişmeler, ani aşk ve sevgi durumu, birliktelikler yaşanabilir. Sıra dışı farklı marjinal insanlarla tanışabilirsiniz. Ani maddi kazançlar. Sanatla ilgileniyorsanız sanatsal anlamda sürpriz gelişmeler olabilir. Veya sanatsal anlamda marjinal fikirler, sıra dışı gelişmeler olabilir.
Bugün bir gün öncesi, işte pazartesi, salı, çarşamba bu açının etkilerini yaşayabilirsiniz. Genel olarak maddi kazançlar, ikili ilişkiler, sanatsal anlamda olumlu gelişmeleri gösteriyor. Şimdi burada sizin de 6 ve 2. evinizde olduğu için burada beklemediğiniz iş teklifleri, beklemediğiniz müşteriler, bir anda bir müşteri gelebilir. Beklemediğiniz işte maddi kazançlar, aniden bir kazanç elde edebilirsiniz, aniden bir iş gelebilir gibi sürpriz kazançları ve işleri sizin için gösteriyor. Salı günü ay boşlukta 6:58'de akşam yine 11:37 arasında yine bu saatlerde dinlenelim. Daha rahat, daha akışta geçirelim. Yani hani yeni bir şeylere başlama, etme, işte yeni kararlar alma gibi durumlarımız olmamasına dikkat edelim. 21 Eylül Çarşamba gününe geldiğimiz zaman, evet, Ay Aslan Burcu'nda ilerleyecek Çarşamba günü. Yani artık ortaya çıkma, kendinizi gösterme gibi duygularınız daha güçlenebilir. Görünür olmak, duygularınızı ifade etmek, göstermek isteyebilirsiniz. Tabii 5. evinizde olacağı için daha çocuğunuzla ilgilenmek ya da beraber olduğunuz biri varsa onunla ilgilenmek ya da severek hobi olarak yaptığınız bir iş varsa bu işle ilgilenmek gibi bu duygularınız iyice büyüyebilir, coşabilir. Çünkü Jüpiter burada duygularınızı daha da güçlendirecek. Yine olumlu, keyif, konfor yapmak isteyebilirsiniz. Bu alanda kendinizi göstermek isteyebilirsiniz. Duygularınız daha da coşabilir. Böyle bir keyiflenmek, rahatlamak, böyle bir dinlenmek, eğlenmek isteyebilirsiniz. Onun haricinde bir takım tabii maddi konularda da güzel, olumlu gelişmeler de olabilir. Bu üçgen zaten olumlu bir hani çarşamba günü 9'da kendini gösteren bir enerji, daha hani duygularınızın büyüyeceğini gösteriyor olumlu anlamda. Tabii haftanın geneline baktığımız zaman bu hafta Satürn ile Uranüs arasında bir derecelik bir açı. Yani açı artık bir dereceye kadar yaklaşıyor. Bu da nedir? Öncelikle bu hafta için şunu uyarmak istiyorum. Şöyle bir uyarı yapmak istiyorum.
Uranüs ile Satürn arasındaki bu dik açıda hava durumunda çok ciddi değişimler yaşanabilir. Yani aniden hava soğuyabilir bu hafta için. Aniden sabah çıktınız, hava çok güzel, çok güneşli. Bir saat sonra çok ciddi bir fırtına çıkabilir. Çok ciddi hava soğuyabilir. Hani şaşırabilir, çok ciddi şaşırabilirsiniz yani. Güçlü bir soğumadan bahsediyorum burada. Çünkü Satürn ile Uranüs arasındaki etkiler ciddi anlamda hava koşullarını, hatta Uranüs yani burada Boğa burcunda olduğu için yer küreyi de ifade ediyor. Yer küreyle de ilgili gelişmeler olabilir. Bu yüzden ani beklenmedik ısı değişimlerine hazır olun ve dışarı çıkarken dikkat etmenizde çok büyük fayda var. Peki bireysel haritanız olarak düşünürsek de burada ikinci evinizle 11. eviniz arasındaki bir dik açı olduğunu görüyoruz. Maddi konularda zaten bir değişim dönüşüm sürecindesiniz. Burada ciddi bir sarsıntı meydana gelebilir. Parayla ilgili konularda ortaklarınız varsa, internetten bir iş yapıyorsanız ya da arkadaşlarınızla, sosyal çevrenizde bir takım çalışmalar yapıyorsanız burada ciddi sarsıntılar, ciddi gerginlikler olabilir. Bu sosyal çevrenize ve paranıza dikkat etmenizi tavsiye ederim bu hafta özellikle. Evet, Perşembe gününe geldiğimiz zaman evet, Ay Uranüs arasında bir kare açı var. Burada duygusal anlamda gelgitler yaşayabilirsiniz, iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Özellikle de maddi konularda. Belki çocuğunuzla ilgili, belki maddi konular bu çocuğunuzla ilgili ya da keyif, konfor alanınızdaki o maddi konularla ilgili beraber olduğunuz biri varsa onunla ilgili bir maddi konu olabilir. Ama burada daha çok duygusal anlamda, yani siz daha böyle işte artık kendinizi göstermek istiyorsunuz, ortaya çıkmak istiyorsunuz. Ama maddi anlamda bir şeyler istediğiniz gibi ilerlemiyor olabilir. Bu da sizi hani gerginleştirebilir. Onun haricinde Ay Satürn arasında bir karşıt açı var. Bu Ay Uranüs açısı 12 civarında, Ay Satürn karşıtı saat 2 civarında. Burada yine duygusal anlamda baskılar hissedebilirsiniz kendinizle ilgili. İşte sosyal çevrenizden, arkadaşlarınızdan ya da yaşça büyük bir kişiden bir takım duygusal baskılanma olabilir veya içsel bir takım gerginlikleriniz olabilir. Siz artık bir şey hani ortaya çıkmak, kendinizi göstermek istiyorsunuz ama bir taraftan da sorumluluklarınız var. Gelecek hedeflerinizle ilgili, gelecek planlarınızla ilgili Veya işte internet üzerinden belki bir iş, bir ticaret yapıyorsunuz. Burayla ilgili sorumluluğunuz, yani sizin o keyif, konfor yaşamanıza engel olabilir. İki duygu arasında kalabilirsiniz. Hangisini yapacağınızı şaşırabilirsiniz. Perşembe günü zaten 2'yi 9 geçe ve bir sonraki gün Cuma sabah 10.53'e kadar ay boşlukta. Bu süreçte daha yeni adımlar, yeni kararlar almak yerine dinlenin, elinizdeki işleri bitirin, daha doğru olacaktır. Cuma gününe geldiğimiz zaman, evet, Cuma günü Ay Başak Burcu'nda. Başak Burcu'ndayken daha gündemimizde çalışmak, hizmet etmek, sağlık gibi konular olabilir. Zaten Koçların 6. evinde ilerleyeceği için ay, yine gündeminiz iş konuları, hizmet etmek, çalışmak, sağlık konuları, günlük hayatınız, günlük hayatınızla ilgili işler daha ön planda olabilir. Sağlığınızla ilgili konular olabilir. Tabii burada Merkür, Güneş kavuşumu var. Yine bir öğlen. Merkür'ün Güneş'le kavuşumunda Terazi burcunda, Koçların da 7. evinde gerçekleşiyor. Geçmiş ilişkilerle ilgili gündemler olabilir. Merkür burada hem retro hem de yanık durumda olacağı için özellikle ikili ilişkilerde evlilik, ortaklık, güzellik, estetik, sanatsal, hukuksal konularda geçmiş konular tekrar karşınıza çıkabilir. Ancak hiçbir şekilde adım atmamak, karar almamak, bunun yerine beklemek daha doğru olacaktır. Neden? Çünkü aslında geçmiş konuları temizlemek için Merkür'ün retro olduğu dönem çok doğru. Ancak burada Merkür hem retro hem yanık durumda. Yani çok sağlıklı bir Merkür yok. Yanlış kararlar alabilirsiniz, yanlış düşünebilirsiniz. Burada birazcık da o yanık durumu bir geçsin. Hani böyle bir Merkür'ün bir 4 Ekim'i bekleyebilirsiniz. Daha doğru kararlar almak adına, yeni kararlar adına. Hani geçmişteki konular karşınıza çıkar, yeni bir karar almanız gerekiyorsa bunun için daha bir 4 Ekim'i beklemeniz sağlıklı olacaktır. Yine zaten 7. evde de olacağı için gündem yine ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık gibi konuları gösteriyor.
Evet, Merkür bugün yine Cuma günü Başak Burcu'nda retro hareketine geçecek. Daha doğrusu Merkür zaten retro ama Başak Burcu'nda gerileyecek. Ne zamana kadar? İşte 3 Ekim'e kadar. 3 Ekim sanırım öğleden sonraya kadar retroda süreci bitiyor. Daha doğrusu daha çok 4 Ekim bizim için düz hareketinde. Başak Burcu hizmet etmek, çalışmak, detaylar, sağlığı temsil eder. Burada yine geçmiş konuların, sağlık konularının gündeme gelebileceğini gösteriyor. Yine burada 6. evde olduğu için geçmişten gelen iş konuları, geçmişten gelen sağlıkla ilgili konular, özellikle bağırsak konuları olabilir. Bağırsak, sindirim sistemi veya geçmişteki günlük hayatınızla ilgili konular tekrar gündeminize gelebilir. Bunlarla ilgili bir çalışma, hizmet durumunuz olabilir. Bunları tamamlayabilirsiniz. Hani tamamlanacak geçmişten gelen konuları tamamlayabilirsiniz ama yeni için uygun bir zaman değil. Güneş Terazi burcunda, Güneş Terazi burcuna geçiyor ve ne zamana kadar? 23 Ekim'e kadar Terazi burcunu tarayacak ve Koçların da 7. evini tarayacak ve burada çok yoğun bir şekilde hem 7. ev hem Terazi burcu vurgusu var. Yani ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık gibi konular tamamen güçlü bir şekilde sizin gündeminizde olacak. Sanatsal konular, güzellik, estetik, hukuksal konular gündemde olabilir. Danışmanlık almak, vermek gibi gündemler olabilir. İkili ilişkilerinizde daha uyumlu, daha dengeli, evliliğinizde, ortaklığınızda daha uyumlu ve dengeli olmaya odaklanabilirsiniz bu süreçte. Evet, cumartesi gününe geldiğimiz zaman, evet, cumartesi günü Venüs Neptün arasında bir karşıt açı var. İkili ilişkilerde, aşk, sevgi, para gibi alanlarda hayal kırıklığı, dağılma, yanılma, aldanma gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden beklediğiniz kazançlar gerçekleşmeyebilir veya ikili ilişkilerinizde, aşkta, sevgide umduğunuzu bulamayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin de 6. evinizde olduğu için Venüs, 6-12 aksında gerçekleştiği için birazcık daha dikkat etmenizde, özellikle günlük hayatınızla ilgili, günlük hayatınızda kadınlarla ilgili konulara veya parayla ilgili konulara, işle ilgili konulara dikkat etmenize gereken bir gün. Aldanma, aldatılma, para kayıpları, maddi kayıplar, yalan söylenmesi gibi durumlar olabilir. Birazcık daha eşinize, ortağınıza daha böyle kadınlarla olan ilişkiniz olabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Bir müşteri bekleyebilirsiniz, müşteri potansiyeli bekleyebilirsiniz. O olmaz. Bununla ilgili bir hayal kırıklığı olabilir. Ama bu nedir? Geçici bir şey. Yani işte cuma, cumartesi, pazar etkisini gösterebilir. En çok da cumartesi günü için. Evet, pazar gününe geldiğimiz zaman, evet, saat 10 civarı Venüs'le Ay arasında bir kavuşum gerçekleşecek. Burada özellikle iş hayatınızla ilgili bazı fırsatlar karşınıza çıkabilir. İş fırsatları, müşteri çıkabilir. Günlük hayatınızla ilgili olumlu gelişmeler, sağlığınızla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Veya işinizde kadınlarla ilgili, hani kadınlar daha ön plandaysa kadınlarla ilgili bir destek olabilir. Güzel fırsatlar ve maddi işle ilgili fırsatlar karşınıza çıkabilir. Onun haricinde 12 gibi de bu ayın diyelim yine Venüs'ün de etkisi var. Plüton'la bir üçgen açısı var. Burada da kadınlardan bir destek olabilir. İşinizle ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Daha derin, duygularınız daha derinleşebilir, hisleriniz daha derinleşebilir. Burada zaten toprak elementinde bir üçgen, işinizle ilgili bir takım maddi kazançlar ve fırsatlar karşınıza çıkabilir gibi günlük hayatınızda sağlığınızla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Çünkü burada kariyerinizden de bir destek görebilirsiniz. Yine bugün öğleden sonra 3:51 ile akşam 7:42 arasında ay boşlukta yine dinlenerek geçirebiliriz bu süreyi. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.